Evet arkadaşlar, başlıyoruz.
Peki mobil reklam sektörünün oyuncuları kimlerdir?
Tamam.
So why should an entertainment company advertise in video?
Bir dakika. AdColony
Herkese merhabalar. DigitalBox kanalımıza hoş geldiniz. Ben Ulaş, AdColony'de interaktif tasarımcı olarak çalışıyorum. Kreatif ekipteyim. Bugün staj ve okulu bir arada yürütmek ve özellikle içinde bulunduğumuz bu karantina döneminde, hepimizin home office çalıştığı bu dönemde staj sürecinin nasıl yürüdüğüne dair bir sohbet gerçekleştireceğiz. Bana iki değerli çalışma arkadaşım eşlik edecek, Pelin ve Oğuz. Arkadaşlar, dilerseniz siz de kendinizi bir tanıtın.
Merhaba, ben Oğuz Bayhun. Koç Üniversitesi'nde bilgisayar mühendisi okuyorum. 4. sınıfa geçtim. 2 yıldan beri de AdColony'de çalışıyorum.
Merhabalar, ben de Pelin Çetin. Mart ayından itibaren ben de kreatif ekipte intern olarak çalışıyorum. Sinema televizyon öğrencisiyim. Yeni mezun olma aşamasındayım.
O zaman ben fazla bekletmeden ilk sorumla başlamak istiyorum. AdColony'de staj deneyimine nasıl başladınız? Nasıl karar verdiniz burada staj yapmaya?
Abi benim hikayem bayağı enteresan aslında. Şöyle oldu. İlk başta birinci sınıfta okulda bir ilk bilgisayara giriş dersini aldıktan sonra, Java programlamayı aldıktan sonra bir yerde çalışmaya karar verdim. Ve İTÜ Teknokent'te bir startup'a yardım etmeye başladım frontend developer olarak. Ama yani çok az şey biliyordum JavaScript'le alakalı. Ve orada bana verilen görevleri internetten araştıra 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 öğrenmeye başladım. Bir süre sonra biraz daha en azından o işleri yapabilir hale geldim. Sonrasında yazın tekrar staj yapmak istedim ve bizim AdColony'yi bizim okulun listesinde buldum. Staj listesinde, şirketler listesinde. Ve şansımı deneyip güzel bir mail hazırladım ve info'ya yolladım. Yani çok fazla bir dönüş beklemiyordum. Bildiğiniz web sitesindeki info adresine yolladım. Ve info adresinden bizim AdColony'de çalışan Murat abi benim o mailimi teknoloji ekibine iletti. Teknoloji ekibi de benimle sonra mülakat sürecine başladı ve bu sayede 2 sene önce yazın stajımı başlamış oldum.
Çok güzel. Pelin, peki sen?
Ya doğrusunu söylemek gerekirse benimki Oğuz kadar şanslı bir süreç olarak ilerlemedi. Çünkü benim okulumda zorunlu staj yoktu ve benim stajı kendim bulmam gerekiyordu ve 4. sınıf olduğum için de ister istemez bir endişem vardı. Acaba olacak mı, olmayacak mı? Çünkü başvurduğum herkes zorunlu stajı olanlara öncelik veriyordu. Bir de ben bundan öncesinde hep sosyal medya ağırlıklı çalıştığım için hani biraz daha yol değiştirmeyi düşünüyordum. İşte acaba yapabilecek miyim? Acaba içime sinen bir staj bulabilecek miyim? Çok fazla soru işareti vardı bende. Şansıma LinkedIn'de denk geldim ben başvuru ilana. Şansıma da gerçekten böyle çok içime sinen, keyif aldığım, yeni deneyimler yaşatan bir iş görüşmesi geçirdim ve sonucunda da kabul aldım. Ve bana telefonda şey soruldu, ne zaman başlayabilirsin dendi. Ben de büyük bir heyecanla pazartesi günü başlarım dedim. İyi ki de pazartesi günü başlarım demişim.
Harika. O zaman ikinci soruyla devam edelim.
Bu staj döneminde zorlandığınız herhangi bir konu oldu mu?
Benim şöyle olmuştu. O yaz ailemden ayrı geçirdiğim ilk yazdı ve hani yepyeni bir ortamdaydım. İlk kez çalışma ortamı görüyordum 2 sene önce ilk yazımda. Ve şirket beni hemen içine aldı. 2 hafta, 3 hafta içerisinde ekibin bir parçası oldum. O ailenin bir parçası oldum. Ve ekipteki herkes bana bir şeyler öğretebilmek için elinden geleni yapıyordu. Kimse bilgiyi asla saklamıyordu ve paylaşıyordu. Böyle bir süre geçirince de hiçbir zorluk hissetmedim.
Ya, ben de açıkçası böyle spesifik olarak şunda çok zorlandım diyemiyorum ama benim en büyük zorluğum bir hafta boyunca ofiste, hani, ekiple çalıştıktan sonra evlere geliyor olmak ve evden stajyer olmaya devam ediyor olmak oldu. Çünkü ofisteyken, işte, sandalyemi birisinin yanına çekip bir şeyi sorup öğrenebiliyorken burada Slack üzerinden, işte, darlayıp "Bu nasıl yapılıyor, şunu gösterir misin?" demek birazcık böyle gerici ve şeydi, yorucuydu.
Şundan bahsetmek istiyorum. Kreatif ve tech ekibi aslında biraz işin mutfağı. Yani biz ürünü direkt çıkartan tarafız. Bu yüzden belki staj dönemi bizim gibi ekiplerde biraz usta çırak ilişkisi şeklinde gelişiyor olabilir. Hatta şundan bahsetmek istiyorum. Ben sizler gibi bir staj dönemi geçirmedim açıkçası. Üniversiteye başladığım süreç itibariyle piyasada da çalışmaya başladım freelance olarak. Ama kurumsal çalışma düzenine geçtiğim zaman bunun eksikliğini hissettim. Çünkü staj kariyere giriş deneyimi olarak gerçekten o kültürü öğrenmenizi sağlıyor. Daha disiplinli bir çalışma sistemi sağlıyor aslında sizin için. Staj dönemi size neler kattı veya katmaya devam ediyor acaba?
Ben bence çok şanslıydım. İlk stajımı yaptığım yer, ilk böyle şirket olarak gördüğüm yer AdColony oldu. Ve yani hiçbir şekilde soğumadım iş hayatından. Hatta aksine çok fazla sevdim. Hatta sonra okuldan daha fazla zaman geçirmeye başladım şirkette. O yüzden benim için gelecekteki kariyer açısından çok daha motivasyonel bir staj oldu.
Ya, bende de, ben çok fazla okula giden ve okulu seven bir insandım. Biraz daha normal hayata, o yeni hayata geçişin çok güzel bir evresi oldu bana, böyle adım adım oluyor oldu. Bir de en başında dediğim gibi daha öncesinde daha farklı bir alanda çalışıyor olduğum için bir şeyleri çok daha rahat öğrenebilir, en azından bilinçli bir şekilde adım atıyor olduğumu hissediyorum.
Evet, başlangıç için de güzel bir nokta aslında. AdColony ve mobil reklam dünyası.
Bildiğim kadarıyla ikinizin de okul süreci devam ediyor. Stajla birlikte bu süreci yürütmek zor oldu mu acaba sizin için?
Dönemde 5 ya da 6 ders alabiliyoruz. Ben de ders programımı ona göre ayarlamıştım. İlk başta bir hata yaptım ve bütün derslerimi bir yere topladım. Okulda çok az zaman geçiriyordum. Ama sonrasında ikisinin dengesini kurdum ve okulda da zaman geçirmeye başladım. Arkadaşlarımla zaman geçirmeye başladım. Derslerle daha fazla ilgilenmeye başladım. Ve şirkette de daha fazla vakit geçirmeye başladım. Sınav dönemlerinde zaten hem Amerika'daki ekip hem Türkiye'deki ekip bana çok fazla şans tanıdı. Bunun için sorun hiç yaşamadım. Ve bence zamanı doğru ayarladığımız zaman ya çoğu şey yapabiliriz. Ben hala çok fazla vaktimin boşa gittiğini biliyorum. Ve daha da fazla şey yapabileceğimizi de biliyorum. Daha fazla şey de öğrenebiliriz. Daha da fazla iş de yapabiliriz. Bunu ayarladığınız zaman bence bir sıkıntı olmayacaktır.
Benim bu sürecim yine Oğuz'dan çok daha farklı ilerledi. Çünkü benim gün seçme gibi bir opsiyonum yoktu. Çift anadaldan ötürü de çok fazla dersim vardı. 10'a küsür dersim vardı, 10-11 gibi. Ve bütün bir hafta yayılıyordu. Benim haftanın 5 günü de okulda olmam gerekiyordu. Staja başvururken de bazı derslerimden tamam ben bunu bir şekilde hallederim diyerek vazgeçmek zorunda kalmıştım. Ama dürüst olmak gerekirse pandemi bu noktada benim çok işime yaradı. Çünkü hiçbir dersimi şey yapmadan, bırakmak zorunda kalmadan oturduğum yerden hem işimi yaptım, hem öğrendim, hem derslerimi verdim. Benim için çok daha kolay bir süreç oldu. Düşündüğümde beni çok zorlayacağını, yoracağını hissediyordum. Ama çok kolay geçti benim için.
Evet, hem okul hem staj hem de bir yandan ikinizin de kültürel faaliyetlerde görev aldığını ve çeşitli etkinlikler yaptığını da biliyorum açıkçası. Özellikle Oğuz, bu noktada sana sormak istiyorum. Staj dönemin bitti ve hemen tam zamanlı olarak çalışmaya başladın aynı ekipte. Sence seni tercih noktası yapan ne oldu? Neleri doğru yaptın da direkt olarak tam zamanlı olarak çalışmaya başladın?
Şöyle ya, AdColony'yi ben o maili attığım gün bana bir şans tanıdı bence o şirket ve beni ekibin ailenin içine aldı ve her zaman destek gösterdi. Ben de stajımla beraber o şansın ne kadar değerli olduğunu, bulunduğum ortamın kıymetini anladım ve yaptığım işleri her zaman zaten yapılması gerektiği gibi severek ve en iyi şekilde yapmaya çalıştım. Zaten mutlu olduğunuz zaman bu otomatikman bence gelişen bir şey. Kendimi de sürekli geliştirebiliyorum ve gittikçe daha fazla katkı sağlamaya çalışıyorum. Bunun yanında biraz daha yorulup zamanı da en iyi şekilde kullanıp arkadaşlarımla beraber okulun hemen yakınındaki bir anaokulunda İngilizce öğretmeye çalışıyoruz çocuklara. Haftada bir, bir buçuk saatte olsa benim motivasyonumu bu çok yükseltiyor. Uzun zamandır pek zaman bulamıyorum ama yurt dışındaki yabancı teknoloji içeriklerine Türkiye'de çok fazla yer verilmediği için onları Türkçe'ye çevirip bir internet gazetesinde yayınlamaya çalışıyorum. Ama yine de benim ilk biraz önce söylediğim gibi bence çok daha fazla şey yapılabilir. Çok fazla boşa geçirdiğimiz hala vakit var.
Ya buradan şunu da anlıyoruz birazcık. Yaptığın doğru şeylerin başında işe ait olmuşsun sen. <laughs> Gerçekten kendini vermişsin bu işe. Tabii şimdi burada bir diğer başlığımız home office dönemi. Korona ve pandemi sonrası hepimiz bir anda Mart'ın ortasında evlere kapandık. Süreci evlerden yürüttük ki Pelin yaklaşık 1,5 hafta önce aramıza katıldı bu süreçte. Yani ofiste seninle maksimum 3 ya da 4 gün geçirdik aslında biz.
Evet.
Bu süreç nasıl yürüdü senin için? Ya aslında bir de şöyle bir şey var. Biz şirket olarak az çok home office kültürüne alışkındık. Ara ara bunu yapıyorduk. Ancak bir anda bu disipline geçmek hepimiz için farklı oldu. Kreatif ve tech ekibi için bu süreç ve özellikle staj yapan kişiler için nasıl ilerledi bunu bir duymak isteriz açıkçası.
Ya en başta dedim ya iyi ki pazartesi başlarım demişim diye. Gerçekten iyi ki bundan kaynaklı. En azından insanlarla bir yüz yüze görüşebilme, işte ofisin havasını bir içime çekebilme şansım oldu. Yani başlarken biliyordum hani ara ara home office çalışıldığını ama 2, 3, 4 ay boyunca olacağını bilmiyordum tabii ki de. Adapte konusunda mesela çok fazla sıkıntı yaşamadım en başta ama evden stajyer olma, evden bir şeyleri yapmaya çalışma bir noktada zorladı. Hani en başta dediğim gibi başta çok rahat böyle sağıma soluma dönüp bir şey sorabiliyorken hani burada bir tık daha böyle geriliyor, nasıl yapacağım, nasıl edeceğim oluyor oldu. Ama onu da yani ekibim sağ olsun gerçekten çok güzel bir şekilde üstesinden geldiğimi de düşünüyorum. Çünkü hiçbir zaman hani evden çalışıyoruz gibi hani bir şey öğrenemediğimi hissetmedim. Ulaş, bu sürece en güzel eşlik eden insanlardan biri sensin. Böyle haftalık işte Zoom toplantıları ayarlayıp ufak traininglerle gerçekten güzel bir şekilde ilerletiyor olduk. Bizim ekibe baktığımda en büyük sorunumuz bence böyle internetten vesaire kaynaklı oldu. İşte büyük dosyalarla çalışıyor olmak, işte upload etmek vesaire gibi. Ama yavaş yavaş adım adım da bu evden çalışma sürecine bence alıştık.
Ya evet, teknik problemlerin dışında aslında çok hızlı bir şekilde bir disiplin yakaladık bence de.
Hı hı.
Peki Oğuz, senin için nasıl geçti bu dönem?
Valla bizim ekip olarak çoğu kişi evden çalışma sürecinden çok memnun ve biz artık iletişimi biraz daha Discord üzerinden yapıyoruz. Discord üzerinden yapınca da oradan oyunlar oynuyoruz. Orada farklı kanallar oluşturuyoruz. Orada farklı konuları konuşuyoruz aynı zamanda ve daha fazla iletişime geçmeye başladık aslında bu home office sürecinde. Neredeyse 7/24 çoğu kişi online, gece bile, gece 2'de 3'te ben açık ekip arkadaşlarımı görüyorum. Giriyorum. Hem bir şey, soracağım bir şey varsa sorabiliyorum ya da sohbet ediyorum. Ve ekipteki çoğu kişinin daha da verimli çalışabildiğini duydum. Benim açımdan okulla beraber derslere girip oradan çıkıyordum. Hemen yemek yiyip ofise shuttle'a binip gidiyordum, geri dönüyordum. Eğer şehirdeysem bir etkinlik varsa ona katılıyordum. Çok böyle koşturmacalı bir hayatım vardı. Şimdi bir anda durunca bayağı üzüldüm. Ya bana göre bir şey değil. Yani bu pandemi süreci çok kötü.
Umarım geçen gün de ofise gittim. Ofiste neredeyse her şey temassız olmuş. O ofisin içindeki insanlardan gelen enerji ve sohbetleri bayağı özledim. Umarım en yakın zamanda pandemi biter ve hep beraber ofiste tekrar çalışmaya başlarız.
Bence de çok haklısın. Bizim şirket olarak bir enerjimiz var. Home office döneminde bunu elimizden geldiği kadar sürdürmeye çalışsak da bir arada olduğumuzda çok güzel bir enerji oluşuyor ve bu bütün ekiplere etki ediyor. Yani sadece kendi takım içinde çalışan arkadaşlara değil, başka ekipler de bu motivasyondan faydalanabiliyor kendi aramızdaki enerji sayesinde. Çok değerli yorumlar paylaştınız. Ancak şu da varsa duymak isterim. Şimdi birçok genç arkadaşın aklında, kariyerinin başlangıcındaki arkadaşın aklında staj ve okulu bir arada yürütmek ve özellikle bu home office döneminde yürütmekle ilgili soru işaretleri olduğuna eminim. Bu konuda verebileceğiniz tavsiyeler, öneriler var mı acaba?
Bence ikisinin arasındaki dengeyi kurduktan sonra ve seçtiğiniz şirketin size anlayış göstereceği, sınav dönemlerinde anlayış göstereceği, final dönemlerinde anlayış göstereceği, çok yoğun olduğunuz zamanlarda size anlayış göstereceği bir yerse eğer staj yapacağınız yer, bence hiçbir sorun olmaz. Hatta bundan çok daha fazlasını yapabilmek de mümkün. Umarım okul ve staj arasındaki dengeyi başarılı bir şekilde sağlarsınız ve çok güzel bir stajla okul hayatı dönemi geçirirsiniz.
Ya bazen bu ikili çok göz korkutucu olabiliyor ama bence ve arkadaşlarımdan gözlemlediğim kadarıyla hiç de korkulacak bir yanı yok. Çünkü başladıktan sonra gerisi çorap söküğü gibi geliyor ve siz karşı tarafa ne kadar açık olursanız zaten ekibiniz de oradaki insanlar da bu okul ve iş süreci arasındaki köprüde yani sizin yükünüzü hafifletmek için elinden gelen her şeyi yapıyor. Bu yüzden hani hiç korkulacak bir şey yok. Kendilerine güvensinler, herkes kendine güvensin. Devam edin.
Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Buna benzer daha fazla içeriğe erişmek için kanalımızı takip edebilirsiniz ve bu ses kayıtlarına Spotify'dan podcast olarak erişebilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi ve tekrar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Herkese iyi günler diliyorum.
Evet arkadaşlar, başlıyoruz.
Peki mobil reklam sektörünün oyuncuları kimler bu?
Bayağı var.
So why should an entertainment company advertise with
Bir dakika. AdColony.
Merhaba.